Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için lütfen zil butonunuzu aktifleştirin. Hemen haberimize geçiyorum. Kırıkkale Üniversitesi sözleşmeli personel alımı yapılıyor. yüz yirmi bir kişi alınacak arkadaşlar. Detaylara geçelim. Alım yapılacak pozisyonlar arasında büro personeli, hemşire, ebe, sağlık teknikeri, laborant ve diğer sağlık personeli bulunuyor. Ayrıca teknik hizmetler, elektrik, elektronik, inşaat teknolojisi, makine bakım onarım teknisyenleri, temizlik, hasta bakımı, şoför, koruma ve güvenlik görevlisi, programcı gibi çeşitli destek personeli de alınıyor. Başvurular on yedi Mayıs'ta açıldı. otuz bir Mayıs'a kadar devam ediyor ve online olarak gerçekleştirecek. Üniversitenin resmi web sitesi üzerinden, burada arkadaşlar yazıyor zaten, p d b ilan nokta k k k u nokta edu nokta t r üzerinden alınacak başvurular. Değerlendirmelerin sonuçları ise on dört Haziran iki bin yirmi dört tarihinde ilan edilecek yine üniversitenin web sitesi üzerinden. Haberin linkini açıklamalara koyuyorum arkadaşlar. Güncel videolarımıza devam ediyoruz. Lütfen videolarımızı paylaşın. İhtiyacı olanların ulaşmasını sağlarsınız. Gönlünüze göre iş bulmanızı diliyorum. Takipte kalın, hoşça kalın.